Arkadaşlar, mouse'a tıklandığında hangi tuşa tıklanmış, ne yapılmış, bir de ona bakalım. Ee, bir de dialog result'lara bakalım. Yeni bir proje açıyorum. Buna da mouse events. Bu mouse events'in üzerine iki tane e, buton yerleştireceğim. Önce bir buton bir yapalım. Buton birin arkadaşlar e, mouse down event'ine, şuradaki eventlerinde bakın mouse down diye bir eventimizin olması lazım. Evet, şurada. Mouse, mouse pointer'ı komponentin üzerindeyken ve mouse'un butonuna basıldığı anda çalışıyor. Mouse down eventi. Burada dikkat ederseniz mouse event arguments denilen e, bir argüman geliyor arkadaşlar. Bir parametre geliyor bu metoda. Biz bunu kullanarak hangi butona tıklandığını, mouse'da hangi mouse butonuna tıklandığını bulabiliyoruz. Ve ona göre işlem yapabilirsiniz. Mesela burada bir switch case yapalım. E nokta buton için. Bakın neler var burada. E nokta buton var. Hangi butona tıklandığını söyler. E nokta clicks kaç defa mouse butonuna tıklanıp bırakıldığını söyler. Double click mi? Tek click mi? Üç click mi? Onu söyler. Delta bizim tekerleğimizin, mouse'umuzun üzerindeki tekerleğin ne kadar çevrildiğini söyler. Delta bize. Location mouse'un o andaki lokasyonunu bize verir arkadaşlar. Pozisyonunu verir. X ve Y ise o andaki X koordinatını, Y koordinatını verir. Bunlar önemli. Özellikle bu X, Y koordinatları önemli. Çünkü daha sonradan göstereceğim drag drop e, işleminde sizin mouse'u bıraktığınız yeri bulup ona göre işlem yapmanız gerekiyor. Veya bir TreeView kontrolündeki Windows aplikasyonlarındaki bir TreeView kontrolünde drag drop işlemi yapacaksanız, node'u üzerine bırakılan node'u bulmak istiyorsanız onun X ve Y koordinatlarından buluyorsunuz. O yüzden bunlar önemli. Şimdilik biz mouse'un buton özelliğini kullanacağız. Hangi butona tıklandığını. Bu mouse E nokta butonu seçiyorum. Sonra bir defa daha tab'a bastığım zaman, pardon, Enter'a bastığım zaman bana tüm mouse buton e, seçeneklerini sunuyor.
Ee, zaten belli. Sol, orta, sağ, none hiçbir tuşa tıklanmamış. X buton bir ve X buton iki de bu yeni mouse'larda birden fazla buton var sağda solda. Onlar X buton bir, X buton iki diye geçiyor. Middle dediği de şu tekerlek, artık yenilerde öyle. Tekerleği içeri bastırınca da yine buton görevi görüyor. Onu set etmeye, onu e, algılıyorsunuz burada. Ama her mouse'da da çalışmıyor bu, söyleyeyim. Hani mouse'un da buna uygun olması gerekiyor. Burada sol tuşa basıldığı zaman işte message box'a bize haber versin. Şunları siliyorum. Bakalım bu X buton bir, X buton ikiyi de deneyelim. Ama benimkinde çalışacak mı bilmiyorum. Deneyelim. Üzerindeyken sol butona bastığım zaman onu söyledi. Sağ butona bastığım zaman sağ butonu söyledi. Orta butona basayım. Yok, yemiyor bunu. Bende direkt şeye geçiyor. Ee, Windows X P o döndürme özelliği, Windows Vista'nın döndürme özelliğine geçiyor. Bu yakalamıyor. Muhtemelen X bir ve X iki butonlarını da tanımayacaktır. Çünkü onlar da ben e, mouse'un driver'ından ekstra özellikler vermiştim. Onları da tanımıyor. Her mouse'da yapmıyor bunları. Belki sizinkiler de yapıyordur, bilmiyorum. E, bu şekilde hangi mouse'a tıklandığını bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir de e, Dialog Result'ı hatırlayalım. Nasıl yaptığımızı. Yeni bir form ekliyorum. Form iki olsun bu. Form bire yeni bir buton sürükleyip bırakıyorum. Buton ikiye bastığımız zaman Form ikiyi bir diyalog formu olarak açacağım. Ve ondaki OK, Cancel butonlarına basılıp basılmadığını anlayacağım. Nasıl yapıyorduk onu? Ee, önce Form ikiden bir instance oluşturmamız gerekiyor. Form iki F R M iki eşittir new Form iki.
Dialog result result eşittir F R M iki nokta show dialog diyorduk. Sonra da geri dönüş değerini kontrol ediyorduk. If result eşit eşit dialog result nokta OK ise e, message box nokta show OK'ye bastı. Else cancel'a bastı diyorduk. Bunu yazdık. Gelelim bizim form ikiye. Form ikide ne yapacağız arkadaşlar? Form ikide de bizim formumuzun üzerindeki butonların hangisinin dialog result'ının OK, hangisinin dialog result'ının cancel olduğunu set etmemiz gerekiyor. Nasıl yapıyorduk onu? Form ikiye geliyorum. Form ikinin içerisine de iki tane buton yerleştiriyorum. İşte birinci butonun özelliklerinden e, text'ine OK diyorum. Burada arkadaşlar butonun e, dialog result diye bir özelliği vardı. Bakın şurada. Dialog result özelliği. Bunu OK yapıyorum. Ne demek bu? Bu butona basıldığı zaman benim e, form ikideki bu kontrolüm geriye dialog result OK dönecek demek. Aynısını buton iki için de yapalım. Buton ikinin de özelliklerinden text'ine cancel diyelim. Dialog result'ına da yine cancel diyelim. Şimdi bunları yaptıktan sonra bir de formumuzun özelliği var. Formun özelliğinden de arkadaşlar şöyle aşağıya doğru indiğimizde bakın accept button ve cancel button diye iki özelliği var. Bunları kullanıyoruz. Accept button ne demek? Ee, enter, enter'a basıldığı zaman buton bire basılmış gibi çalışacak. Bakın şurada da yazıyor açıklamasına. Cancel buton da escape tuşuna basıldığı zaman ops, escape tuşuna basıldığı zaman cancel butonuna, yani buton ikiye basılmış gibi olacak. Ve bunlara basıldığı zaman da formum ee, direkt kapanacak ve form bire geri dönüş yapacak. Şimdi bu haliyle çalıştıralım.
Form birim geldi. Buton bire, pardon, buton ikiye bastığım zaman form ikiyi açtı. Ben bunu dialog form olarak açtığım için bakın arka tarafa geçiş yapamıyorum arkadaşlar. Bu, bu önde beni engelliyor. Enter'a bastığım zaman kapanıyor ve arka tarafa OK'ye bastı diye uyarı gösteriyor. Veya ben burada Escape tuşuna bastığım zaman Cancel buton eventi çalışıyor ve Cancel'a bastı diye söylüyor. Aynısını mouse'la tıklayarak da yapabilirdim. Ve arka tarafı dialog result olarak bunlar gönderiliyor arkadaşlar.